Bu videoda Braithwaite ailesinden at çalma görevi yaparken çalacağımız üç attan istediğimiz birine nasıl sahip olabiliriz onu göstereceğim. Ayrıca haydutluk beş görevinde at kara borsacınız açık değilse haritada göremiyorsanız bu görevi yapmanız gerekiyor. Görevi başlatıyoruz ve atları çalacağımız ahırın önüne geliyoruz. Burada normalde ön kapıdan girerseniz ahıra görev başlıyor. Biz ön kapıdan değil de arka camdan dalıyoruz içeriye. Beyaz Arap atı, siyah Arap atı ve Turkoman cinsi atlar var içeride. Bunların bir diğer özelliği ise kalçalarında B harfinin damgalı olması. Gözümüze kestirdiğimiz atın yanına gidiyoruz ve başlıyoruz beslemeye. Kendi atımızı beslerken çıkan menü burada çıkmıyor. Burada direkt çantaya gidip at yemini seçiyoruz ve Arthur direkt atı beslemeye başlıyor. At simgesi haritada belirene kadar beslemeye devam ediyoruz. At simgesi haritada belirince ahırın ön kapısına gidiyoruz ve görevi başlatıyoruz. Görevde atları gidip at kara borsacısına satmamız gerekiyor. Biz oradan kaçarken atları çaldığımız görünüyor ve çatışma başlıyor.
By that wagon. More of
We got... We got more on horseback. Keep going, I'll cover you.
See if we can get rid of
Biraz çatıştıktan sonra siyah Arap atı sürüden kaçıyor ve onu yakalamanız gerekiyor. Ben zaten siyah Arap atını beslediğimden bana itaat ediyor olacak. Sürüden ayrılınca çalıyorum bir ıslık ve at duruyor. Alıp onu atı satacağımız yere gidiyorum. Burada bir seçenek daha var. Atları teslim etmeden istediğiniz atı burada da haritada simgesi çıkana kadar beslerseniz at yine size itaat durumuna geçiyor. Sonrasında teslim ediyoruz atları. Görev bitince hayata kampta başlıyoruz. Bu kamp yeri kara borsacıya çok yakın. Hemen kampın biraz kuzeyine doğru atımızı sürüyoruz. Kara borsacıya yaklaşınca bir ıslık çalıyoruz ve hop atımız koşarak bize geliyor.
Wait.
Bu atı kamp alanına götürüp birkaç gün bırakınca da tamamen sizin oluyor. Atınıza iyi davranın.